Tam kapanmanın onuncu gününde pazar yerleri açıldı. Vatandaşlar yüksek fiyatlardan dert yanarken esnaf ise fiyatların normal olduğunu söyledi.
Koronavirüsle mücadele kapsamında başlatılan on yedi günlük tam kapanma döneminde kapalı olan semt pazarları Şanlıurfa'nın ilçelerinde kuruldu. Pazarların açılmasıyla sebze ve meyve ihtiyaçlarını temin etmek isteyen vatandaşlar ikametlerine en yakın pazar yerlerine gitti.
Valla talep istediğimiz gibi değil. Halde, halde fiyatlar yüksek. Daha önce de millet malını döküyordu.
Yani bu pandemi dolayı olduğu için gene fiyatlarımız yüksek.
Aşağı, Gene yükseldi fiyatlar yani. Değişen bir şey olmadı.
Şu anda zam şampiyonu hangi ürün?
Şu, şu anda domates, bir de balcan var.
Ne kadar fiyatlar?
Bir de biber mesela. Biber kilosu on lira. Domates dört lira. Ee, bal, balcan ne kadar usta balcan?
Balcan dört lira.
Balcan da dört lira.
Tam kapanma dolayısıyla mı yükseldi fiyatlar?
Yani,
yani normalde daha ucuz olması lazım. Ama pandemiden dolayı fırsatçılar her zaman bunu yani bunu kullanıyorlar yani.
Pazara geldiniz, neler alıyorsunuz?
Ya alamıyor bak, bir kilo, yarım kilo biber aldım. Ne domates alabildim, ne salatalık, ne patlıcan. Neyi soruyor kilosu beş milyon, altı milyon. E bütçemiz de yetmediği için mecbur yarım kilo yarım kilo alıyor.
Aldık iki, yeşillik almışız dört milyon. Pahalı yani. Güzel, pazar pahalı yani.
Peki başka neler alacaksınız?
Başka ne alacağım kızım, ben ne alırım? İşte birer limon alacağım, bir yeşillik alacağım, odur yani. Başka alacak bir şey ne alacağım ya?
Fiyatlar yüksek.
Yüksek tabii yani. Yüksek fiyatları kızım.
Salatalık beş, domates beş. Ee, başka ne alacak? <laughs> Pahalı vallahi.
Pahalı vallahi, böyle ne yapak, bir sürü küflet, bir emekli maaşı ha. Pahalı bize öyle bir emekli maaştan bir sürü küflet ne yapacağız?
Peki aldıklarınız ne kadar tuttu?
Vallahi kendi aldı, bilmiyorum, saymadık. Yani vallahi geçim çok zor.
Pazarda fiyatların yüksek olduğunu kaydeden vatandaşlar ihtiyaçlarını karşılayamamaktan dert yandı.
Salatalık, domates, maydanoz alacaktım diye bir milyon. Ya iki daldır aslında. Öyle olur mu?
Salatalık, domates ne kadardı?
Ha? Şey beş milyon, domates beş milyon. Salatalık da dört milyon.
Bunların fiyatları nasıl peki?
İyidir, iyidir. İyi değil ama fakirlere iyi değil.
Maydanoz çok mu yüksekti fiyatı?
Yüksek. İki daldır kızım, üstünde bir şey yok ki. Yani ezilmiş ha o da.
Fiyatlar vallahi normal yani. Gündeme göre, ortama göre normal. Evet.
Erik, fasulye ne kadar aldınız?
Fasulye üç lira, erik de sekiz lira.
Bir salatalık aldık. Pazarda şu anda bir şey yok. Hepsi az getirmişler.
Aradıklarınızı bulamıyor musunuz?
Aradığımız şu anda bulamıyoruz. Geç geldiğimiz için mi, az getirdikleri için mi bilemiyoruz.
Öte yandan giriş ve çıkışların kontrol altına alındığı pazarlarda vatandaşların maske kurallarına uyduğu görüldü.